Oğlum gel bakayım buraya. Geç otur bakalım, şöyle bir konuşacaklarımız var. Deyip sizi masanıza almışım gibi düşünün. Müdür yardımcınız mı, müdürünüz mü, rehberlik öğretmeniniz mi, artık kim konuşuyorsa ben bilmem. Geçin oturun karşıma. 40 gün kala neler yapacaksınız? Şöyle bir konuşalım. Evet, kendimi böyle bilerek sinirli, temposu yüksek, böyle ne olacağını bilmez bir tavır içerisinde olmanızı isteyerek yükselttim ki artık 40 gün kala konuşacaklarımız da yerini bulsun. Çünkü yarış son 40 gün kala kazanılır desem aslında abartmış olmam. Biliyorsunuz yarış son düzlükte kazanılır cümlesi çok meşhurdur. Bu yüzden bu son düzlüğe girerken özellikle şu arkadaşların dikkatini çekmek istiyorum. Acaba olmayacak galiba, bıraksam olmasa mı diyen arkadaşların fikrini değiştirmek için bu videoyu aslında hazırladım diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, şöyle hızlıca maddelere geçelim. Siz de beni şöyle güzel bir şekilde dinleyin. Evet arkadaşlar, ilk dikkat etmemiz gereken şey deneme sayılarını artık arttırmamız. Hocam konuları bitirmedik ama dediğinizi duyar gibiyim. Hayır, kesinlikle böyle bir şey kabul etmiyoruz. Hemen denemeleri uygulamaya başlayın. Hem de haftada en az 2 kere. Bunlardan bir tanesi pazar olabiliyorsa müthiş olur. Diğerine böyle salı çarşamba yapabilirsiniz. Hocam çok yoğun olurum, hafta içi bunu hiç yapacak vaktim yok diyen arkadaşlar da hafta içi salı günü bir sözel deneme, perşembe günü bir sayısal deneme atabilir. Dolayısıyla haftada en az 2 gün genel deneme yapmanızı istiyoruz. Hocam peki branş denemelerim var benim. Ben branş denemeleri de yapmak istiyorum diyen arkadaşlar varsa evet, özellikle hafta içlerine dağıtabilirsiniz bunu. İşte pazartesi günü işte inkılap yapabilirsiniz. Salı günü Türkçe olur. Çarşamba günü matematik olur. Bunları da yapabilirsiniz. Problem yok. İstediğim şey deneme sayılarınızı arttırmak ve bunları da tabii ki planlama defterimiz var. Planlama defterimizin deneme karnesine yazarak orada artık böyle son gidişatımızı da görmenizi istiyorum. O zaman ilk maddemiz neymiş? Deneme sayılarını artıracağız. Bitti mi? Bitti. Şimdi ikinci maddeye geçiyorum. Evet, ikinci maddemizde hayatınızı rutine oturtmanız gerektiğini söylemiştim. Şimdi o ilk baştaki sinirli müdür yardımcısı veya rehber öğretmen moduna dönecek olursam abi önce sana şunu söyleyeceğim. Neden hala gece yarılarına kadar oturuyorsun? Bana önce bunun bir mantıklı açıklamasını yap. Yapabiliyor musun? Bence hala yok. Mantıklı bir açıklaman yoksa o zaman senin bir an önce artık uyku düzenini rutine sokabilmen için son şansın. Yapamazsan eğer dikkat dağınıklığı, bildiğin şeyleri yapamıyor olma durumu, canının ders çalışmak istememesi gibi durumlarla karşılaşabilirsin. Sadece uykuda mı olur bu? Hayır, beslenmede de. Beslenmen rutine girecek. Artık saçma sapan yiyecekleri hayatından çıkarmanın tam vakti. Uyku düzenin, beslenmen ve su tüketimin yeterli olursa artık enerjik, pozitif, net bir şekilde hissedip ekstra ders çalışmadan bile netlerini arttırabilirsin. Bunu sürekli söylüyoruz. Sebebini soracak olan arkadaşlar, merak edecek olan arkadaşlar varsa sorsun, ayrıca cevaplarız, problem değil. Şimdi gelelim bir sonraki maddeye. Bir sonraki madde, bunun bir yarış olduğunu unutmayın. Gaza basma dönemi aslında tam da şimdi. Niye herkes yarışın sonlarına doğru yavaşlar, temposu bu değilmiş gibi davranır, yorulur, biter, tükenir. Zaten unutmayın, süreç varsa ortada ve bir sürecin sonuna doğru geliyorsak kesinlikle yavaşlarız. Ama o yavaşlayan insanların yavaşladığını bilir. Siz de onlardan olmamış gibi davranırsanız, gaza basarsanız işte burada sizi kimse tutamaz. Bunu çok açık ve net söyleyeyim. Birçok öğrencimiz bu noktada son ay özellikle çok büyük farklar attılar geçtiğimiz yıllarda. Bu yılda bunlardan biri neden sen olmayasın?
Gelelim son maddemize. Evet, sana sesleniyorum. Son 40 günlük şu süreçte yapman gereken bir şey varsa o da bayram tatilini çok iyi bir kampa çevirme. Her gün deneme yapmak istiyorsan yap. Bir gün deneme yapıp bir gün analizini ayıracak şekilde konulardan soru çözümü yapmak istiyorsan yap. Bak, bu çok önemli mesela. Bir gün deneme yaptın, ertesi gün ne yaptın? O denemeden hareketle hangi konulardan yanlışın varsa kağıtlara yazdın. Oradan yüzlerce soru çözümü yaptın. Ertesi gün tekrar bir genel deneme yaptın. Oradaki yanlışlarını belirledin. Ondan sonraki gün ne yapıyorsun? Oradaki denemedeki yanlışlarından hareketle konu tekrarı ve soru çözümü yapıyorsun. Bunu yüzlerce yapıyorsun. Dolayısıyla bir gün 100 soru çözüyorsun. Ortalama denemede biliyorsunuz 90 soru var. Ertesi gün ise yüzlerce soru çözüyorsun. Bir gün 90 soru çözüyorsun. Ertesi gün yüzlerce soru çözüyorsun. Bu yüzlerce soru çözdüğün gün aslında senin neyin? Yanlışlarından hareketle yüklenerek çözdüğün sorular. İşte bunu 9 gün boyunca yaptığını düşünelim. Hadi 2 günde kendine ayırdın. Hatta bunu ne yaptın biliyor musun? Sabah erken kalktın, öğleye kadar yaptın. Yine gün sana kaldı. 9 günde sana verdim bak. 9 günün 9'unu. Bunları eğer iyi bir şekilde ayarlar, hayatına tatbik etmeye çalışırsan bence efsane bir 40 gün seni bekliyor diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Varsa derdiniz, derman olalım yorumlarda. Annenizi, babanızı, dedenizi, ninenizi, arkadaşlarınızı, yoldan geçen amcaları nasıl abone yapacağınızı biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.